Bana bak Kerem komiser, bizi hemen buradan çıkar. Yoksa çok büyük isyan çıkarıp bu polis merkezini başınıza yıkarız. Arkadaşlar siz de bir şey söyleyin. Burada 10 kişiyiz. Bizim yerimiz burası değil, anladın mı? Bizi derhal buradan çıkarman lazım. Bizim yerimiz burası değil. Biz buraya girecek hiçbir şey yapmadık.
Yok öyle bir dünya çocuklar. Burada çürüyüp gideceksiniz. Şehre çektirdikleriniz az mıydı sizin? İçeride bir süre kalın da aklınız başınıza gelsin. Özür dilemeden, hatanızı telafi etmeden hiçbirinizi buradan çıkarmayacağım.
He, özür mü? Kerem komiser sen bizi çok yanlış tanımışsın. Efekan isyan çıkaralım kanka, bu böyle olmaz. Bizim buradan çıkacağımız falan yok. İsyan çıkaralım, burayı yıkalım.
Kerem komiser, peki sizden özür dilesek, şehirdekilerden özür dilesek, bir daha yapmayacağımızı söylesek o zaman çıkarır mısınız?
Yani bir süre içeride durduktan sonra tabii ki de günün sonunda sizi dışarı çıkarırım. Ama şehirdeki herkesin şikayetlerini geri çekmesi gerekiyor. Bu da imkansız gibi gözüküyor çocuklar. O yüzden uzun bir süre içeride kalacaksınız. Kendinize iyi bakın.
Tamam arkadaşlar, Kerem komiserin suyuna gidin. Bırakalım gitsin, aşağı insin. Ondan sonra burada güzel bir plan yaparız. Oğlum 10 kişiyiz. Hapishaneden mi kaçamayacağız? Evet, Bebek Sonic doğru söylüyor. Zaten benim aklımda çok güzel bir fikir var. Hadi gitsin şu Kerem, planımızı yapalım.
Tamam Kerem komiser, hadi uzaklaş buradan. Tamam, sonunda bizi hapse atmayı başardın. Ama bari bizi burada rahat bırak. Hadi git git hadi. İstemiyoruz seni, gitsene. Karşımızda dikilme daha fazla.
Eğer bir şımarıklık, eğer bir yaramazlık daha yapmaya kalkarsanız bir yıl yatacağınız cezayı 10 seneye çıkartırım. Haberiniz olsun. 10 yıl boyunca buradan çıkamazsınız bak. 10 yıl.
Tamam Kerem komiser, hepimiz çok üzgünüz. O yüzden şimdi bizi rahat bırak da dinlenelim.
Bayağı güzel bir plan yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu Kerem komiser iyice ayağımıza dolanmaya başladı. Bir an önce buradan çıkıp Kerem komiserden kurtulmamız gerekiyor.
Yani kurtulmamız gerekiyor derken onu öldürmekten mi bahsediyorsun Efekan?
Aynen ondan bahsediyorum kanka. Çünkü biz bu Kerem komiserden kurtulmadığımız sürece şehirde hiçbir şeyi istediğimiz gibi yapamayacağız. Sürekli bize engel olmaya çalışıyor. Ulan şeytan diyor mafya ol, eline silah al, herkesi öldür de. Neyse biz önce bir Kerem'den kurtulalım da.
Ama bir sıkıntımız var. Kerem komiserden kurtulmadan önce buradan bir şekilde kaçmamız gerekiyor.
Evet ama bu da imkansız görünüyor arkadaşlar. Ben hızımı kullanıp duvarı kırmayı deneyebilirim. Ama sanmıyorum. Canım yanmaktan başka hiçbir şey olmaz. Duvarlar taş sapasağlam.
Beynimizi çalıştırmamız lazım arkadaşlar. Böyle basit çözümler istemiyorum sizden. Yani buradan kaçabileceğimiz çözümler istiyorum. Lütfen hadi herkes beyin trafiği yapsın. Kafanızı biraz daha çalıştırın. Buradan nasıl kaçabiliriz?
Yok ya, imkansız gibi duruyor. Hiçbir şey imkansız değil arkadaşlar, bakın. Bu elimdekini görüyor musunuz? Bu elimdeki bu duvarları kırmaya yarayacak olan şey.
He lan o da ne? Onu sökmeyi nasıl becerdin? İyi de onunla ne yapacaksın ki?
Oğlum sen onu neden söküyorsun? Biz tuvaletimizi nereye yapacağız? Bu elimdeki hakiki kaliteli porselen. Bu duvarı kırmaya yarayabilir. Ya arkadaşlar susun bir dakika, beni izleyin. Bakın şimdi iyi seyredin. Bu duvarı bu elimdekiyle kırabilirim. Ama desteğe ihtiyacım var.
He, desteğe mi ihtiyacın var? Tamam oğlum, yardım ederiz biz sana. Baksana burada kaç kişiyiz? Hepimiz bir şeyin ucundan tutar hallederiz. Hadi bakalım kırabilecek miyiz?
Yok ya, öyle bir şey değil. Arkadaşların like atmasına ihtiyacımız var. Hadi arkadaşlar bol bol like atın çabuk. Like butonunu kırın ki biz de bu duvarları kırabilelim.
He, sen öyle bir yardımdan bahsediyorsun. Dostlar lütfen. Hadi arkadaşlar buradan kaçabilmemiz için, bu duvarı kırabilmemiz için siz de like butonunu kırın. Hadi arkadaşlar herkes like'a bassın bir kere.
Evet, şimdi herkes like attığına göre beni izleyin. Bakın duvar nedir, nasıl kırılır. Hop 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 hop. İşte bu kadar arkadaşlar. Ben görevimi yaptım. Şimdi herkes buradan korkmadan aşağı atlayacak.
Efekan orası çok yüksek. Ben oradan aşağı falan atlayamam.
Ya oğlum sen var ya adamın dibisin, sen kralsın. Kızım Esra saçmalama. Çocuk bizim için bildiğin klozetle duvarı deldi. O yüzden de bizim ne yapıp ne edip bacağımızın kırılacağını bilsek bile aşağı atlamamız lazım.
Hadi o zaman vakit kaybetmeden bir an önce aşağı atlayalım. Birazdan Kerem komiser ya da başka bir polis gelirse bizim burada olmadığımızı fark ederler. Hadi bir an önce kaçalım, buradan uzaklaşalım.
Doğru doğru, hadi herkes sırasıyla atlasın arkadaşlar, çabuk dikkat edin, bir yerinizi yarmayın. Hadi kaçıyoruz, işte bu.
Başardık başardık. Koşun koşun. Etrafta hiç kimseler de yokken bir an önce kaçalım. Hadi burası da temiz, koşun. Arkadaşlar kimsenin bizi bulamayacağı bir yere koşun. Hadi durmayın. Etrafta insanlar var.
Hadi koşun şu arkadaki binaların arkasına gidelim. Birazdan kaçtığımızı fark ederler. Neyse neyse en azından başardık. Hadi arkadaşlar çabuk gelin.
Tamam tamam durun. Burası güvenli bölge.
Vallahi kanka sana ne kadar teşekkür etsek azdır. Senin sayende hapishaneden kaçmayı başardık. Ya vallahi senin haricinde 9 kişi beyin fırtınası yaptık. Birimizin aklına böyle bir şey gelmedi.
Vallahi benim aklıma daha Kerem komiser gitmeden gelmişti. <laughs> Tuvaletim geldi. Galiba ben bunu yere bırakıp tuvaletimi yapacağım.
Şimdi ne yapıyoruz?
Arkadaşlar şu an her şey çok daha riskli. Esra, ben ve Alperen üçümüz bir grup halinde takılacağız. Siz de kendinize kalabileceğiniz bir yer bulun. Biz size yemeklik bir şeyler getirebiliriz. Ama hepsinden önce Kerem komiseri öldürmem gerekiyor.
Efekan, eğer bu görevde başarısız olursan senin yüzünden hepimiz ölene kadar hapiste kalırız, haberin olsun.
Evet Efekan, Kurabiyecan doğru söylüyor. Eğer bu görevde başarısız olursak var ya, hepimizin işi biter.
Ama öldürmeyi başarırsak eğer var ya, bütün şehir artık bizim gibi takılabiliriz. Yani her istediğimizi elde ederiz.
O zaman hadi arkadaşlar, vakit kaybetmeden siz kendinize kalacak bir yer bulun. Biz de güzel bir plan proje çizelim. Bakalım Kerem komiseri nasıl ortadan kaldırabiliriz. Bu iş benim işim, siz rahat olun.
Evet, bakalım bakalım bizim ufaklıklar ne yapıyormuş. Belki de akıllanmışlardır. Hı, ulan bunlar nerede? Hı, yoksa bunların hepsi mi tuvalette? Neredesiniz ulan, nerede? Çocuklar burada mısınız? Kaçtılar mı yoksa? Hı, bu klozet nerede? Biri burada, diğeri niye yok? Ulan ne oluyor? Olamaz, bunlar kesin kaçtı. Hı, evet işte orada. Duvarı kırıp kaçmışlar. Ulan psikopat herifler, buradan nasıl aşağı atladınız? Benim bile ödüm koptu. Neyse, benim bunları bulmam lazım. Sizi bir elime geçireyim, bunun hesabını size soracağım.
Evet, tam tahmin ettiğim gibi. Kerem komiser fark etti, bizi arıyor. Saklanın çabuk, saklanın duvara. Hı, yanımızdan geçip gidiyor. Tamam, gittiğine göre savaş başlasın. Evet arkadaşlar, gerisi bende.
Nasıl yani? Gerisi bende derken Alperen'le ben bir şey yapmayacak mıyız?
Hayır arkadaşlar, biraz mantıklı düşünün. Kalabalık olduğumuzda aramızdan birini kaybetme riskimiz doğal olarak yükselir. Ben tek başıma olduğumda işini bitirip ortadan kaybolurum ve böylelikle kimseye hiçbir şey olmaz.
O zaman Esra ile ben de diğer arkadaşlarımızın yanına gidelim. Büyük evin çatısında bizi bekliyorlardı. Giderken yemeklik bir şeyler alalım. Sen de Kerem komiseri bitirdiğinde yanımıza gel kanka.
Tamam kanka, çok güzel plan. Benim önce evin oraya gidip bisikletimi almam lazım. Bisikletimle arabasının karşısına çıkıp iki el ateş ettim mi ondan kurtuluruz. Evet, tam tahmin ettiğim gibi buradan geçiyor. Tamam, fark edilmemem lazım. Bu Kerem komiser de enayi, hiçbir şekilde beni görmüyor. Tamamdır, o buradan giderken ben diğer taraftan önünü keseceğim. Önüme çıktığı gibi ise ateş edip öldüreceğim.
Allah bilir bu çocuklar nereye kaçtı. Hava kararmadan onları bulmam lazım. Neredesiniz ulan, neredesiniz? Akşama kadar sizi mi? Hı, Efekan dur orada, sakın kaçmaya çalışma, dur dedim.
Farkındaysan kaçmıyorum. Duruyorum zaten durduğum yerde. Şimdi senin işini bitireceğim.
Efekan dur dur dur, lütfen dur dedim Efekan, yapma. O silahı nereden buldun? Hayır lütfen ateş etme, bir saniye beni dinle. Tamam, söz veriyorum sizi serbest bırakacağım. Yapma, ateş etme.
Artık çok geç. Al bakalım şu mermileri, al al. Sen artık önümüzde çok büyük bir engelsin. Senden bir an önce kurtulmamız gerekiyordu. Çok güzel, çok güzel. Biraz daha ateş edeyim. Harika gidiyor mermiler.
Aa, yardım edin, ölüyorum. Ah.
Herhalde ölmüştür. Neyse, 3-5 tane daha mermi atayım da işimiz garanti olsun. He, tamam, galiba öldü. Artık buradan bir an önce uzaklaşabilirim. Diğer polisler gelecek yoksa. Hemen bizimkilerin yanına gitmem lazım. Görev başarıyla tamamlandı. İşte bu kadar.